Video başlamadan önce rica edeceğim arkadaşlar, çok fazla paylaşmayın bu videoyu. İhtiyacı olan izlesin, beğensin, devam etsin. Ve ilk defa bu videoyla beni izleyen varsa beni bu videoyla tanımayın lütfen. Bu videoyla tanımak istemiyorum. Ama yapmam gerekiyor çünkü birisinin yapması lazım bunun ki insanlara yardımcı olalım diye. Başlıyoruz. Şimdi diyeceksiniz niye tuvaletin videosunu çekiyorsun? Şu aldığım malzemeden bahsedeceğim, popodusche diye. Öncelikle bunu niye böyle koca puntolarla ibre yazmışlar ben onu anlamadım. Şuraya köşeye bir yere iliştirin değil mi? Ne gerek var? Şimdi popodusche dediğimiz normal bildiğimiz taharet musluğu. Bu popodusche firması her ne kadar ismi çok komik olsa da bu işi yapıyor ya. Bu firma kapak halinde üstüne takılacak büyük elektrikli zerzevatlar falan da satıyor işte. Yok sıcak su ayarlaması işte bilmem işte kurutma murutma falan filan bunlar da var içinde. Ama sadece Almanya'da normalde standart, bizde standart olan burada olmayan normal taharet musluğu çözümü arıyorsanız çözüm bu arkadaşlar. Ne elektriğe gerek var? Şuradan gördüğünüz gibi suyu şeye bağladım. Nerede bu? Burada. Aleti aldığınızda normal sizin taharet musluğu ihtiyacınızı karşılayacaktır. Burada yaşayan arkadaşlar bunu alabilir. Bauhaus'tan elli altı euroya aldım. Şimdi dikkat etmemiz gereken, aldığınızda tabi bu ortaya hani gelecek diye ayarlanıyor. Çok fazla ön tarafta olduğu için şuradan şuradan tutma yapıyordu. Ben de bu uç tarafına doğru hatta biraz kesme yaptım. Şimdi gösteremeyeceğim onu. İyice bunu öne doğru getirdim. Böyle de sağlam duruyor. Çok bir sıkıntısı yok. İkinci dikkat etmemiz gereken, yanında verdikleri şu boru birazcık kısa. Çünkü bunu buradan te buraya kadar götüreceğim diye düşünmüyorlar. Genelde insanların şurada şeyi var, hani burada bir musluk vesaire var, ona bağlarsınız diye düşünüyorlar. Ve aletin yanında şu dirseği de yanında geliyor. Bu dirseği de ekstra almak zorunda kalmıyorsunuz. İki tane fonksiyonu var. Bir tanesi böyle aşağı doğru yapınca kendini temizliyor. Diğer tarafı çevirirken de şöyle elimi tutayım bari elime gelsin. Alt tarafa doğru malzeme çıkıyor ve yukarı doğru suyu fışkırtıyor. Şu gördüğünüz gibi. Böyle de kendini temizliyor. Ve işin güzel tarafı çok fazla ne böyle bir yükseklik katıyor tuvalete ne de herhangi böyle bir, yani şu yazı olmasa aslında fark etmeyecek bile olabilir. O yazıyı silip insanlara hani meraka sokup ulan bu neymiş deneyeyim falan filan diye bunu bir döndürecek insanlar. Ondan sonra <laughs> Türkiye'de taharet musluğu muhabbetine alışmış ama burada böyle bir imkanı olmayan arkadaşlar böyle bir çözüm kullanabilirsiniz. Hem en ucuz yollu çözüm bu. Diğeri de çok fazla işte elektrik, şu bu, sıcak su, hem sıcak su hem soğuk su falan filan değil. Sadece tek su borusuyla bağlanabilecek bir şey. Bu videomuzda bu kadar. Kendinize iyi bakın.